Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arada dünkü videoda kendimin kuyruğunu yapmayı unutmuşum.
Şöyle duman
Şimdi yaptım. Sıra dediğim gibi size huggy waggy çizeceğim abi.
olduğu için şöyle hafifçe boyayayım.
Bu arada televizyonda dünkü çektiğim o video açıldı.
Yaptım.
Ona bakıyordum ve aklıma geldi.
Tabii yapabilirsiniz dersen
Arkadaşlarıma yeni bir video atmalıyım diyecektim de. Allah aşkına bu surat ne? Bekleyin abi. Surat demeyelim de.
dersini bir sonraki videoda Huggy erteleyeyim mi?
Arkadaşlar ben bir şunu silip geliyorum.
Ama erteleme diyorsanız yorumlarda erteleme yazabilirsiniz. Ve
Sildim abi. Devam edebiliriz.
son hali. Nasıl arkadaşlar? Siz beğendiniz mi? Beğendiyseniz çok video çekmemi isterseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Bir yandan sohbet edelim ve yapalım.
Ve bye bye.
Abi.
Bye.
Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi tatiller bitmek üzere. Çok gün kalmadı. 5 güne falan filan saymadım. Ama çok gün kalmadı. Ne düşünüyorsunuz? Sence dersler düzelecek mi? Ha, bu arada kızmayın. Derslerden bahsetmemi istemiyorsanız bahsetmem. Ha, ben de bir çocuğum bu arada. Size kendimi tanıtmamı isterseniz yani daha yeni izleyenler. Ha, bu arada hiç kimseye söylemedim. Benim adım normallere falan dostları değil. O YouTube kanalımın adı. Benim adım Umut. Yani genellikle Umut derler. Normalde iki ismim var. Biri Hayati, biri Umut. Öbür teknikle yapıyorum abi.
Kullanan 10 anneden 9'u bebeğinin iştahla içtiğini söylüyor. Bebelac Gold.
Bu anaokulunda çok garip şeyler oluyor. Garten of Banban 6'da yapmamız gereken daha önemli işlerimiz var. Bir önceki bölümde Jester yani Wither Giggle kötü esprisiyle Kraliçe Bonselia'nın kilisesindeki yaramazları serbest bıraktı. Burada büyük bir kaos çıktı ve hayatta kalan maskotların emekleriyle inşa edilen krallık yıkıldı.
Tamam.
Yaramazlar sandığınızdan daha tehlikeliler. Çünkü onların çok güçlü bir patronu var. Bu güçlü patronun ise çok büyük bir özelliği var. Dostlar her zaman yanımızdalar. Düşmanlar ise her zaman karşımızdalar. Fakat yaramazların asıl patronu otoriterliğiyle biliniyor ve istediği herkesi kendi güçleriyle kendi tarafına çekebiliyor. Onları yönlendirip düşmana karşı kışkırtabiliyor. Onun adı Sir Dadadoo. Garten of Banban 6'da daha derinlere inip ilk yapmamız gereken asayı Sir Dadadu'dan önce bulmak olacak.
Bu arada gizemlerin çözülüşü açıldı. Severim onu.
Fakat işler öyle sandığımız kadar kolay olmayacak. Çünkü Sir Dadadoo karanlıkların hakimi. Her gittiğimiz yerde bizi görebiliyor. Ondan kurtulmak için yapmamız gereken tek şey aydınlığa kaçmak. Fakat bu okulda derinlere indikçe aydınlık bizden uzaklaşacak. Bizim için artık edinilebilecek tek bir dost bile kalmadı. Bundan sonra herkes bizim için sadece bir düşman. Oyunun geliştiricisi Euphoric Brothers her zaman olduğu gibi bu bölümde de bana erken erişim fırsatı verdi. Bu sebeple kendilerine çok teşekkür ediyorum. Şimdi sizler de hazırsanız Garten of Banban 6 maceramıza başlayalım. Garten of Banban 6. bölüm çıktı. Şimdi sizlerle beraber oynayacağız ve hemen sağ alt köşeye baktığımız zaman Garten of Banban 7'yi yönlendiren bir bağlantı var ve orada dikkat çeken bir konu var.
Abi bekleyin.
Aslında burada bizim beklediğimiz, yani bu bölümde beklediğimiz Sergio'nun bu bölümde olmayacağı anlamına gelebilir bu ki muhtemelen öyle olacak. Şimdi hemen sizlerle heyecanlı bir şekilde oyunumuza başlıyoruz.
Abi neden şöyle sildim? Sildiğimi sorarsanız.
Bakalım neler bizi bekliyor. Evet, şu an böyle boş bir tahta var. Ve buraya dikkat edelim. Burada herhangi farklı bir şey var mı? Yeri değişecek şeyler var mı? Mesela burada bir tane lollipop görüyoruz. Yatak var, tahta var. Devam edelim şöyle. Evet, tahtaya bir yazı geldi ama herhangi bir değişikliğimiz hala yok burada. Kraliçeyi koru diyor. Asa parçasını koru ve saklan. Asa parçası derken şimdi biz asayı bulacağız, tamam mı?
Oldu abi.
Tamam. Saklanmaya okey geldi. Saklanma konusunda bir sıkıntımız yok. Kraliçe korunamadı. Şimdi kraliçe öldü mü yani?
Hop.
Ve evet, şu an asa parçasını kullanacak mıyız?
Tamam. Renkleri de alalım. Bu mavi değil mi abi?
Evet, görevimiz o olacak bu bölümde ve kenarda herhangi bir değişiklik yok.
Mavidir inşallah.
Direkt oyuna başladık.
Dediğim gibi renk körlüğüm var.
İlginç. Direkt oyuna başladık.
Bu arada annem mutfakta.
Evet, burada çelik var. Aa! Silver Fly. Üst Neler oluyor? Düşünmek bile beni korkutuyor.
Picture hundreds of angry animals finally
Bir sonrakinde hangi karakteri yapayım?
Yüzlerce öfkeli hayvanın sonunda sadece sizin arkadaşlarınız, yani onları tutsak eden arkadaşlarınızı bulabilecek şekilde kaçtığını hayal edin.
Yorumlara. Yani ben en uygunu
Ya bu yaramazlardan bahsediyor da benim dostlarım var.
Freddy'yi görüyorum abi.
Ben haklı
Veya Mommy Long Legs.
Tamam.
Fena olmayan karakterler.
Burada uzun süre kalamayız. Buraya tek lokmada bitirmek ve keskin dişlerle sindirmeyi Abi bir şey söyleyeceğim.
Bonnie var, Freddy var. Jester, Banban'ın okulundaki bir şey bir şeyler.
Bak sen bizi iyice korkutuyorsun Şerif. Tamam, koşmak için.
Veya Rainbow Friends.
Aa bir dakika dur. Hocam şimdi bak, koşmak için shift'e bas diyorsun ya.
Siz hangisini isterseniz. Şimdi diyeceklerimi seçin ve yazın.
Geçenki bölüm gibi buradan bizi korkutma lütfen. Rica ediyorum. Tamam. Şuna basalım.
A.
Tamam, olmadı. Şuraya gel abicim sen. Yalnız bu ne oldu böyle ya?
Banban'ın okulu diyenler A yazsın.
Finger Prime baya baya küçüldü bile arkadaşlar.
Mommy Long Legs diyenler B yazsın.
Ve bunu da kocamandı bildiğiniz üzere. Ya Şerif senden hala mı ya?
Rainbow Friends diyenler de C yazsın abi.
Gel abicim sen şuraya. Bir basalım şuraya. Ne oluyor?
Bir de şey var.
Bakalım nereye gidiyoruz bakalım. Tamam. Aa bak dur. Bir dakika, burayı göremiyorum şu an.
Freddy Fazbear diyenler de D yazsın abi.
Ha, tamam, burada herhangi bir sıkıntı yok gibi ama başka bir kapı daha var. Açılmıyor bu. Bu da açılmıyor.
A Banban,
Anahtar falan mı bulacağız? Şerif zaten Şerif'ten dolayı yürüyemiyoruz ki.
B Mommy Long Legs,
Evet, burada anahtar var. Ama burada da bir kapı var.
C
Evet, bu kapılar harbiden biliyorsunuz ki önemli mesajlar veren gizemli kapılar.
Rainbow Friends, D şey neydi o?
Tabii ki biz bu oyunu oynadıktan sonra oyunun hikayelerini birden...
Freddy Fazbear.
Aa bir dakika.
Ha bu arada
Jester'ın sesi.
Freddy Fazbear Banban'ın okulu derken şeyden de bahsediyorum.
Hayır, bu Jester'ın sesi değil. Dostlar, çıkış biletimiz bu dedi.
Sadece onları yazmayın.
Ama ses geliyor.
Sakın sakın. Yanına hangi karakter olacağını da yazın.
Yüzünden, bu yaramazların yüzünden.
Mesela Freddy Fazbear'dan Bonnie mi istersiniz?
Ama nereye gidiyoruz biliyor musun?
Garten of Banban'dan Banbaleena mı Banban mı istersiniz?
Valla dediğim gibi detayları bizden sorulur. Genel kapıları bu oyunu oynadıktan sonra yine sizlerle beraber araştırmaya devam edeceğiz.
Ne isterseniz yazın. Ama sunduğum seçimlerden olsun ha.
Kullanabileceğimiz çok da güzel bir ama en azından bakalım diyor.
Bir dahakine kafanıza göre seçin ne yapmamı istediğinizi diyeceğim ama şu anda değil.
Ben önden git hocam ya. Arkadan ama Finger Flying kaldı Şerif. Gidelim. Hangi bölümde Kızılderili gibi?
Kırmızı çok küçük.
Hadi bakalım nereye gidiyoruz? Şerifçim. Aa! Ne? Neredesin? Göremiyorum ki. Aa bir dakika. Neredesin? Abi nereye gidiyoruz?
Ay bu arada bu Huggy Wuggy'nin dudaklarının neden hala kırmızı olduğunu bilen var mı?
Ya nereye gidiyoruz? Şu ışığa doğru gideceğim. Abi yapma, ne olur yapma. Şu an çok karanlık.
Kan mı?
Ben nereye gidiyorum?
Ketçap mı?
Işığı gördüm. Işığı. Aa Şerif orada gördüm.
Hardal?
Oğlum.
Ay hardal demişim. Reçel mi? Yoksa Ruj bu. Söylesin biri artık, çok merak ediyorum.
Uludağ'ın zirvesinden gelen erikli lezzeti tanışma kampanyasıyla kapınıza geliyor. İlk 10 su siparişinizin her biri 50 TL.
Bir şey diyeceğim, daha çok resim videoları isteyen şey yapsın.
Hemen abone olun.
Like, abone falan açsın. Ve bitmek üzere abi. Ha, bu arada ben şu kurdelenin hala sarı olduğunu inanıyorum. Sarı değil miydi? Sarı mıydı, açık mavi miydi? Ama ben sarı diye hatırlıyorum. Ha, bu arada annem içeri geldi.
Eşsiz dostlarına benzersiz bir beslenme sunanların seçimi.
Değil mi anne? Abi. Şu elleri ayakları boyadık mı? Bitiyor.
Bizi geliyorsunuz ha herif.
Ben gidiyorum teyze.
Ne yapıyoruz Şerif şimdi?
Tamam anne.
Duman da kaldı. King Flying da kaldı.
Arkadaşlar annem gidiyor.
Nereye gidiyoruz acaba? Tamam.
Ayakları kaldı.
Burayı hiç özlemiyorum.
Abi bekle, ben öbür ayağı yapmamışım.
Burası senin nezaketinin aşağı atıldıktan sonra buraya sığındım. Çok yalnız geceler geçirdim. Unutmak istediğim geceler. Ne yaşadınız abi siz burada? Kraliçe ve Jester birkaç kişi tarafından bulundu. İşlerin daha iyi olabileceğine inanacak kadar aptaldım.
Arkadaşlar Huggy Wuggy'de unuttuğum bir yer var mı?
Ama işte buradayım. Yeniden başa döndüm.
Varsa yorumlara yazın. Bir sonraki videoda düzeltirim.
Güzel bir Kraliçeyi kontrol altına hemen almalıyız.
Aa, vallahi benim ağrıdı ya.
Yaramazları yeniden kontrol altına Aa, yaramazları kontrol altına almaya yarıyor.
Arkadaşlar ikisini de göstereyim. Bu Catnap.
Evet, bu doğru.
Böyle şuraya haha yazdım. Neden yazdığımı bilmiyorum.
Ha, buraya saklamışlar bunu.
Dediğim gibi kuyruğu bugün yaptım.
Muhtemelen burada
Bu da bugi bugi. Bugi bugi huggy wuggy.
yaramazlar ışıktan nefret eder.
Bazıları bugi bugi diyor. Bazıları mavi oyuncak. Bazıları vagi vagi diyor.
Aydınlatılmış alanda.
Ne derseniz.
Aa, o zaman bir şey söyleyeyim mi? Bak biz şu karanlığa falan gidersek bunlar bizi yiyecekler abi.
Abi vallahi benim ağrıdı ha.
Etrafa bakın biraz. Karanlık alandan güvenli bir şekilde ilerlemenin yolunu bul diyor.
Ay, ayağımı görmeyin. Neyse görseniz de olur.
Abi bir şey söyleyeceğim size. Bakın şimdi olayı anlayabilmek adına ben önce bu karanlığa doğru gideceğim.
Arkadaşlar bir sonraki de isterseniz Hayri veya Kamil'i de çizebilirim ha.
Tamam mı? O yüzden siz de şu an kulaklıklarınız varsa çıkartın veya sessize alın, ne yaparsınız bilmiyorum ama sizin için bak bir dakika, müzik birden kesildi.
Onları da göstereyim. Şurada kafa kafaya duruyorlar.
Burada bir saldırıya uğrayacağız muhtemelen. Çünkü yaramazlar buradaymış abi. Karanlıkta saklanırlarmış.
Selam arkadaşlar.
Işığa gelemezlermiş.
Bence Umut bizi çizsin.
Hadi bakalım. Gidiyorum abi.
Yani beni.
Bu ne? Işık yanmıyor mu burada?
Hayır. Hayır Kamil beni çizsin.
Hadi bakalım şöyle.
Beni, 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 beni.
Şu an korkuyorum biliyor musun? Ne olacak?
Hayır.
Güvenli bir yere gitmem gerekiyor. Bir dakika, korktum şu an.
Beni, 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 beni.
Şu an güvenli bir yere gitmem gerekiyor.
Neyse bu kavgadan sonra
Bak oraya gittikçe uyarı verecek muhtemelen. Böyle bir derin nefes alalım ve gidelim.
biraz bir rahatlamak amaçlı dinleniyoruz ve bay bay.
Jumpscare'e karşı güvenli yere gittim. Güzel. Merak ediyorum ne olacak.
Yani size.
Kapı var abi. Aa!
Evet. Demek ki oyunu dinlemek gerekiyormuş Ama neyin anlatıldığını tam olarak anlayamadığım için
Bye bye. Bye bye. Bye bye.